Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere koleksiyonuma katmış olduğum altı aracı sergilemek istiyorum. Sırasıyla başlayalım. İlk olarak seksen iki model Toyota Supra ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Rengi olsun, jant detayları olsun, ön ve arka tarafı olsun, alt tarafı olsun. Çok hoşuma giden ve çok almak istediğim bir araçtı arkadaşlar. Ben bu aracı gitmiş olduğum cuma pazarında buldum ve kaçırmadan direkt aldım arkadaşlar. İkinci aracımız Nissan Skyline R otuz üç G T R. Bunu da yine gitmiş olduğum cuma pazarından buldum arkadaşlar. Kaçırmadan direktmen aldım. Arka far detayları olsun, plakalığı olsun, önü olsun, yan logoları olsun, jant detayları olsun, alt tarafı olsun. Yine uzun zamandır aradığım ama bulamadığım bir araçtı. Bu araca da sonunda kavuşmuş bulundum. Çok güzel, çok özel bir araç benim için ve çok nadir araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Üçüncü aracımız, üçüncü aracımız ise altmış dört model Chevrolet. Gerçekten bu aracı gördüğüm an direktmen aldım. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Ön far detayları olsun, arka far detayları olsun, şerit çizgileri olsun, kırmızı beyaz çok hoşuma gitti. İç detayları olsun, gayet güzel ve hoş bir araç. Jant detayları mükemmel. Alt tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Gayet hoşuma gitti. Kaçırmadım ve direktmen aldım bu aracı arkadaşlar. Bu aracı da D N R'dan aldım arkadaşlar. Gayet güzel ve hoş bir araç. Dördüncü aracımız ise Audi Q dört elektrikli bir araç arkadaşlar. Rengi çok hoşuma gitti. Zaten ön cam, ön farları cam, arka far detayları muazzam. Kapıları açılıyor arkadaşlar. Jant detayları yine mükemmel. Altı bu şekilde aracımızın arkadaşlar. Bu aracı da yine D N R'dan aldım. Gayet güzel, şık bir araç arkadaşlar. Beşinci aracımız, beşinci aracımız ise Hummer Hızlı ve Öfkeli serisinden. Arka far detayları olsun, plakalı olsun, ön tarafı olsun, ızgara vesaire. Rengi gerçekten çok hoş. Çok şık gözüküyor arkadaşlar.
Alt tarafı bu şekilde. Bu da gayet hoş ve güzel, nadir araçlardan bir tanesi. Altıncı aracımız ise Porsche dokuz yüz kırk dört Turbo. Bu da gerçekten çok özel, çok nadir araçlardan bir tanesi. Arka far detayları olsun. Ön tarafı bu şekilde şerit çizgileri var. Sunroof'u var arkadaşlar. Jant detayları çok güzel. Alt tarafı bu şekilde arkadaşlar. Az önce gösterdiğim Hummer'ı, Hummer ve Porsche'u A C Waikiki'den buldum arkadaşlar. Araçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Koleksiyonuma çok güzel, çok hoş altı nadir araç daha kattığım için mutluyum. Beni izlemeye devam edin, takipte kalmaya devam edin. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok izlerseniz o kadar çok araba videosu gelmeye devam edecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.